Telefonda konuşuyoruz veya herhangi birisiyle bir durumu çözmek için telefon konuşmamız mevcut. Şöyle ki, ilk önce müşteriyi dinledikten sonra konuyla ilgili muhakkak ama muhakkak dönüt almalıyız. Şöyle ki, müşteriyi ilk öncelikle dinledik. Konuyu gerçekten doğru mu anladık? Doğru mu izah ettiğine yönelik mutlaka bir kontrol sağlamamız gerekiyor. Çünkü çözüm üretmek için başka kişilere de iletişim kurduğumuz zaman bu sefer ne oluyor? Yanlış anladığımız durum yine yanlış bir şekilde diğer tarafa iletilmiş oluyor. Bu sefer de ne oluyor? Sonuç olarak problemi ortadan kaldırmamış oluyoruz. Daha sonra konuyla ilgili yanıt vermek. Şimdi hepimiz hayatımızda muhakkak bu iş sahasında telefonla sürekli iletişim halindeyiz müşterilerle. Müşteri konuyla ilgili dışında, konunun dışında bir cümle duyduğu zaman direkt yükselir. Ya da size, siz beni dinliyor musunuz gibi bir yanıt verir. Bu çok normaldir. Çünkü müşteri sizinle o sıra konuşulan şeyin cevabını duymak ister. Yani o konuyla ilgili konunun yanıtını duymak ister. O yüzden bu durum da çok önemli, çok mühim. Ve şöyle ki, müşteri durumu size izah etti, konuyu anlattı. Şöyle, size çözüm üretmek için buradayım. Yani konuyu çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Durumu hepiniz doğal olarak firmalarınızın yetkili kişilerisiniz ve telefonlara çoğunlukla bakıyorsunuz veya eşiniz, dostunuz, yani ailenizden birileri bakıyor. İlk önce rolden çıkmamız gerekiyor. Yani şöyle, koltuğunuzun farkında olmalısınız. O koltuğun vermiş olduğu sorumluluğun farkında olmalısınız. Müşteriyle eğer şahsi olarak konuşursanız zaten direkt ki bizim zaten yaratılışımızda, kendi zihinsel yapımızda da bilinçaltımız bizi savunmaya yönelik, yani kendimizi korumaya yönelik çalıştığı için çözümden daha çok bana şöyle dedi, bana böyle yaptı, bana böyle cümle kullanamaz durumuna geldiğimiz zaman bu sefer ne oluyor? Çözümden uzaklaşmış oluyoruz. O yüzden bu sebeple ilk önce telefonu açtığımızda müşteriyle konuşurken hangi sıfatla, hangi konumda konuşuyoruz, bunun öneminin farkında olmamız gerekmekte.